Merhaba arkadaşlar, ben Ersevin. Bugün bir hata ile karşılaştım. Çalışmayı durdurdu. Bunu her yerde araştırdım. Fakat yine sonuç yok. Her neyse arkadaşlar, uyumluluktan buradaki hepsini teker teker denedim. Çalışmadı. Bundan sonraki adım, bilgisayarımın özelliklerine girip gelişmiş sistem ayarları, veri yürütme engellemesine ekle diyorum ve oyunun kurulu olduğu yere oyunun exe'sini seçiyorum. Bu hatayı alıyorum. Bu hatayı almasam çalışacak. Bu hatanın bir çözümü var mı? Lütfen bana söyleyin. Baş ağrısı bir çözüm. Baş ağrısı bir hata. Lütfen arkadaşlar.